Hoş geldiniz değerli dinleyenler. Hepimizin içinde bitmek bilmeyen bir merak var, değil mi? Kim olduğumuzu, neden burada olduğumuzu anlama, içimizdeki potansiyeli keşfetme arzusu.
Evet, evet.
Bu öyle düz bir yol değil tabii. İnişli çıkışlı, zaman zaman kafa karıştırıcı ama her zaman büyüleyici bir içsel yolculuk.
Kesinlikle öyle. Ve bu kişisel keşif yolculuğunda modern psikolojinin bize sunduğu bazı haritalar var. Özellikle İsviçreli psikiyatr Carl Jung'un fikirleri bu içsel coğrafyayı anlamlandırmada oldukça yol gösterici olabiliyor. Jung'un bireyleşme adını verdiği bir süreç var ki tam da bu bahsettiğin kendini bulma, bütünleşme çabasını tanımlıyor. Hedef ne? Bilinçli yönlerimizle farkında olmadığımız, hani o derinlerde yatan bilinç dışı yönlerimizi bir dengeye getirmek, daha bütün bir bene ulaşmak.
Bize kodlanmış evrensel desenlerden bahsediyor. Arketipler. Bunlar sanki insanlığın ortak hafızasının bir parçası gibi, değil mi? Rüyalarımızı, mitlerimizi, sanatımızı, hatta günlük davranışlarımızı bile şekillendiren temel kalıplar.
Aynen öyle.
Peki bu arketipler neler? Biraz daha açabilir miyiz? En temel olanları hangileri mesela?
Elbette Jung pek çok arketipten söz eder ama dördü özellikle öne çıkar. Birincisi persona. Bu topluma gösterdiğimiz yüzümüz, taktığımız maske, İş yerindeki profesyonel kimliğimiz, arkadaş ortamındaki neşeli tavrımız. Bunlar hep personanın parçaları.
Anladım. Yani dış dünyaya sunduğumuz kimlik.
Aynen. Sonra gölge var. İşte bu biraz daha çetrefilli, kişiliğimizin karanlıkta kalan, kendimize bile itiraf etmekten çekindiğimiz, bastırdığımız yönleri, kıskançlıklarımız, öfkemiz, hırslarımız. Jung'a göre gölgeyi yok saymak yerine onu tanımak ve onunla bütünleşmek çok önemli.
Yani gölge dediğimiz şey tamamen olumsuz olmak zorunda değil mi? Belki de içinde bir potansiyel de barındırıyor olabilir mi?
Çok doğru bir nokta, tam üstüne bastın. Gölge evet rahatsız edici olabilir ama aynı zamanda muazzam bir yaşam enerjisi ve yaratıcılık kaynağı da olabilir. Önemli olan onunla yüzleşip onu yapıcı bir şekilde hayatımıza katabilmek. Diğer ikisi ise anima ve animus. Anima erkeğin içindeki dişil prensip, sezgileri, duygusal yönü temsil ediyor. Animus ise kadının içindeki eril prensip, mantığı, iddiacılığı, belki biraz daha dışa dönük enerjiyi simgeliyor.
Karşı cinsin içimizdeki yansıması gibi yani.
Gibi. Evet, Jung'a göre her birey karşı cinsin bu içsel arketipini anlayıp bütünleştikçe daha dengeli bir kişiliğe ulaşıyor.
Ve tüm bunların merkezinde her şeyi kapsayan, bütünlüğün ve potansiyelin nihai hedefi olan benlik ya da öz arketipi yer alıyor. Bütünleşmenin zirvesi diyebiliriz.
Persona, gölge, anima, animus ve benlik. Bu kavramlar insanın iç dünyasını anlamak için güçlü araçlar sunuyor gerçekten. Ama işin daha da ilginçleştiği bir nokta var sanki. Jung bu evrensel arketipleri araştırırken sadece psikoloji ve mitolojiyle yetinmemiş, farklı kültürlerin kutsal metinlerine de bakmış.
Evet.
Özellikle Kur'an-ı Kerim'deki bazı kıssaların, mesela Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf, yani yedi uyurlar anlatısının onun dikkatini çektiğini biliyoruz. Bu bağlantı nasıl kuruluyor tam olarak?
Bu gerçekten de Jung araştırmalarının en ilgi çekici ve belki de hani tartışmalı yönlerinden biri. Jung, farklı kültürlerdeki derin sembollerin benzer arketiplere işaret ettiğini düşünüyordu. Bu doğru. Ancak Kur'an perspektifiyle Jung'un bireyleşme anlayışı arasında temel bir fark var. Onu belirtmek lazım.
Nedir o fark?
Jung, bireyleşmeyi daha çok içsel bir psikolojik dürtü, kendiliğinden gelişen bir süreç gibi ele alır. Kişinin kendi iç dinamikleriyle ulaştığı bir bütünleşme gibi. Kur'an açısından bakıldığında ise bu kendini gerçekleştirme süreci, yani hidayet veya doğru yolu bulma, kişinin salt kendi çabasıyla başlayan bir şey değil.
Nasıl başlıyor peki?
Sığınma niyetiyle başlıyor. Yani inisiyatif, ilahi bir rehberlikte aslında. Ve bu süreç birdenbire olmuyor. Aşama aşama, derecelerle ilerliyor. Hatta bazı yorumlara göre bu dönüşümün önemli bir kısmı uykuda, rüyalar aracılığıyla, özellikle dönüşüm rüyaları denilebilecek manevi deneyimlerle gerçekleşebiliyor.
Çok ilginç. Yani Jung'un psikolojik mekanizmasıyla Kur'an'daki manevi yolculuk arasında hem bir paralellik hem de temel bir ayrım var. Ashab-ı Kehf kıssasına dönersek, oradaki semboller bu iki bakış açısıyla nasıl yorumlanıyor? Mesela o meşhur mağara. Jung nasıl bakıyor, Kur'an yorumları ne diyor?
Mağara sembolü çok katmanlı, evet. Jung mağarayı genellikle bilinç dışına inişin, dönüşümün ve yeniden doğuşun gerçekleştiği bir tür womb sembolü olarak görür. Ashab-ı Kehf'teki mağarayı da bu çerçevede bir içsel dönüşüm mekanı olarak yorumlama eğiliminde. Ancak Kur'an tefsirlerinde mağara daha çok bir sığınak, dış dünyanın fitnesinden, baskısından korunulan bir inziva yeri olarak öne çıkıyor. Bazı yorumcular mağarayı kalbin sembolü olarak da görüyorlar ki kalp, İslami düşüncede imanın ve manevi algının merkezidir.
Yani Jung'un anima animus'un mekanı dediği yer gibi mi?
Belki bir bağlantı kurulabilir, evet. Anima animus arketiplerinin de kalple ilişkili olduğu düşünülebilir.
Ama Jung'un anladığı gibi psihenin kendiliğinden olgunlaştığı bir bölümden ziyade, imanın korunduğu ve derinleştiği manevi bir merkez gibi. Yani amaç salt psikolojik bir olgunlaşmadan çok manevi bir diriliş ve korunma. Öncelik farklı.
Anladım. Peki ya kıssadaki diğer figürler? O mağaranın girişini bekleyen köpek mesela. Ya da uyandıktan sonra şehre giden genç. Onların arketipsel bir anlamı olabilir mi?
Köpek figürü ilginç, evet. Jungian bakış açısıyla köpeğin gölge arketipini temsil ettiği düşünülebilir pekala. Gölge gibi köpek de içgüdüseldir, koruyucudur ama aynı zamanda vahşi ve tehlikeli de olabilir, değil mi? Mağaranın girişini beklemesi hem koruyuculuğu hem de belki de o ilkel, bastırılmış yönlerimizin eşikte beklediğini simgeliyor olabilir.
İçimizdeki o hem koruyan hem de ürküten taraf gibi.
Aynen. Şehre yiyecek almaya giden genç ise, uyandıkları yeni dünyaya ilk adımı atan kişi olarak personayı, yani toplumsal maskeyi çağrıştırıyor. Dikkat çekmemeye çalışması, kimliğini gizlemesi, değişen dünyaya uyum sağlama çabası. Bunlar tam da personanın işlevleriyle örtüşüyor aslında.
Çok mantıklı. Yani Jung'un tanımladığı gölgeye karşılık Kur'an perspektifinde daha çok nefs kavramı akla geliyor o zaman. Hatta nefsin toprakla ilişkilendirilmesi, gölgenin de o ilkel dünyevi yönümüzü temsil etmesiyle bir paralellik kuruyor sanki.
Evet, bu tür bağlantılar kurulabilir.
Animus ise belki de zevceleşen nefs veya doğrudan kalbin manevi işlevleriyle ilişkilendiriliyor mağara sembolünde olduğu gibi. Peki bu farklı sistemlerdeki benzer yankılar, arketiplerin sadece kişisel değil, kolektif bilinç dışının ürünü olduğu fikrini güçlendiriyor mu sizce?
Kesinlikle farklı coğrafyalarda, farklı zamanlarda yaşayan insanların benzer içsel yapılar ve semboller üretmesi tesadüf olamaz gibi duruyor. Bu insan ruhunun evrensel bir dili olduğunu düşündürüyor gerçekten. Ancak yine vurgulamak gerekirse Kur'an perspektifinde vurgu farklı. Orada bireyleşmenin, yani hidayetin ilk ve en kritik adımı kalpteki bireyleşme veya metafiziksel diriliş.
Metafiziksel diriliş.
Yani imanla birlikte kalbin adeta yeniden canlanması, manevi körlükten kurtulup hakikati görmeye başlaması. Bunun tam tersi ise kalplerin mühürlenmesi. Yani kişinin kendini bu ilahi rehberliğe kapatması, içsel dönüşüm kapısını kilitlemesi. Kısacası Jung'da odak psikolojik bütünleşmeyken burada odak imana dayalı manevi bir açılım ve diriliş.
Jung sadece Ashab-ı Kehf ile ilgilenmemiş sanırım. Kur'an'daki Hızır ve Zülkarneyn kıssalarına da kendi teorisi açısından baktığını biliyoruz. Onlarda nasıl bir yorum getiriyor? Hızır kıssası mesela.
Evet, Hızır kıssası da Jung için önemli. Hazreti Musa'nın bilgelik arayışıyla Hızır'la yaptığı o meşhur yolculuk. Özellikle yolculuk sırasında kaybolan ve sonra canlanıp denize atlayan balık sembolü Jung'un çok dikkatini çekiyor.
Balık neden önemli?
Balığı kaybolan ama sonra yeniden bulunan yaşam enerjisi, bilinç dışıyla kurulan beklenmedik bir bağlantı ve yeniden doğuşun sembolü olarak görüyor. Hızır figürünü ise o arketipsel bilge yaşlı adam, ölümsüzlük bilgisine sahip rehber, hatta zaman zaman kendilik arketipiyle ilişkilendiriyor. Yani Musa'nın yolculuğunu bir nevi bireyleşme yolculuğu, Hızır'ı da bu yoldaki bilge rehber olarak okuyor.
Peki ya Zülkarneyn? O set inşa etme hikayesi. Orada nasıl bir yorum var?
Zülkarneyn'in doğuya ve batıya yaptığı yolculuklar ve Yecüc ile Mecüc gibi kaotik güçlere karşı inşa ettiği set, Jung tarafından bilincin bilinç dışının karanlık ve tehditkar sularına inişi olarak yorumlanıyor. Ve bu inişin ardından benliği yani bilinci ve düzeni korumak için bu kaotik güçlere karşı bir savunma mekanizması, bir set inşa etmesi olarak görülüyor.
Bilincin bilinç dışına karşı kendini koruması gibi.
Aynen. Ancak şunu belirtmek gerek, Jung'un bazı yorumları eleştirilere de açık. Örneğin Zülkarneyn'i doğrudan Büyük İskender'le özdeşleştirmesi veya Hızır'ı Zülkarneyn kıssasına dahil etmesi gibi noktalar Kur'an'daki anlatımla tam olarak örtüşmeyebiliyor. Bu da gösteriyor ki Jung bu kıssaları kendi psikolojik ve kültürel merceğinden yorumluyor. Birebir tefsir yapmaktan ziyade arketipsel desenleri arıyor aslında.
Anladım. Yani bu arketipler sadece dini veya mitolojik metinlerde saklı değil, aynı zamanda evrensel insan deneyiminin bir parçası. Peki daha güncel örnekleri var mı? Sanatta, edebiyatta bu arketiplerin izini sürebilir miyiz? Mesela bahsettiğimiz bilge yaşlı adam veya onun dişil karşılığı bilge yaşlı kadın arketipleri. Bunlar nasıl karşımıza çıkıyor?
Elbette. Hatta edebiyat ve sanat bu arketiplerin canlandığı, ete kemiğe büründüğü en zengin alanlardan biri diyebiliriz. Bilge yaşlı adam kadın arketipleri genellikle bize yol gösteren, öğüt veren, bazen de bizi sınayan figürler olarak karşımıza çıkar. Bir kral, bir büyücü, bir keşiş, Gandalf gibi bir bilge, bir bilge nine.
Evet.
Bunlar hep o içimizdeki potansiyel bilgeliği, benlik, özü temsil ederler. Ama unutmayalım, her arketipin bir de karanlık yüzü vardır. Yani bu bilge figürler bazen manipülatif bir büyücüye veya yıkıcı bir tirana da dönüşebilir. İkilik her zaman var. Jung sembolik olarak büyük anne arketipini daha çok doğa, madde, toprak anayla, büyük babayı ise ışık, ruh, düzen ve maneviyatla ilişkilendirir. İkisinin dengeli birliği ruh ve maddenin uyumunu ifade eder.
Bakınca aklıma hemen bazı örnekler geliyor. Mesela Mary Shelley'nin Frankenstein'ı. Victor Frankenstein'ın yarattığı ama sonra korkup reddettiği o canavar. Aslında bu canavar Victor'un kendi hırsının, tanrı rolüne soyunmasının bastırdığı karanlık yönlerini bir yansıması değil mi? Tam bir gölge figürü.
Mükemmel bir örnek. Gerçekten de öyle.
Ve onunla yüzleşemediği için trajedi kaçınılmaz oluyor. Veya Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in portresi. O portrede Dorian'ın yaşlanmayan güzelliğinin bedelini ödeyen, onun tüm günahlarını ve çirkinliğini üstlenen bir tür ayna, bir gölge gibi.
Kesinlikle. Portre, Dorian'ın gölgesinin somutlaşmış hali. Gölgesini saklamaya, yok etmeye çalıştıkça aslında kendini yok ediyor. Başka bir klasik örnekte Robert Louis Stevenson'ın Dr. Jekyll ve Mr. Hyde'ı olabilir. Saygın Dr. Jekyll'ın bastırdığı tüm ilkel dürtüleri geceleri ortaya çıkan canavarlaşmış Hyde karakterinde somutlaşır. Bu da gölgeyle yüzleşmenin zorluğunu ve bastırmanın tehlikelerini gösteren çok güçlü bir anlatı.
Doğu edebiyatından da benzer temaları işleyen eserler var sanırım. Mesela Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk Mesnevisi. Orada aşk, yani eril figür, animus diyebiliriz belki, ve hüsn, dişil figür, anima, birbirini arar. Aşk, hüsne kavuşmak için kalp ülkesine gitmeli ve orada kimyayı bulmalıdır.
Evet, o yolculuk çok sembolik.
Bu yolculukta ona Sühan adında bilge bir rehber, yani bilge yaşlı adam arketipi eşlik eder. Aşk türlü badireler atlatır, kuyulara düşer, devlerle savaşır ki bunların hepsi içsel engelleri, gölgeyle mücadeleyi temsil ediyor sanki. Sonunda anlar ki aradığı hüsnü aslında kendi içindedir, kendisidir. İkilik ortadan kalkar, birlik yani benlik öz bulunur.
Evet, Hüsnü Aşk, bireyleşme yolculuğunun tasavvufi bir yorumu gibidir adeta. Anima ve animus'un temsili, gölgeyle mücadele, bilge rehber ve nihayetinde benliğe ulaşma. Tüm arketipsel unsurlar mevcut. Feridüddin Attar'ın Mantık Alttar, yani Kuşların Dili eseri de benzer bir yolculuktur. Binlerce kuşun padişahları Simurg'u, yani benlik özü bulmak için çıktığı o meşhur yolculuk.
Evet, Simurg'u arayış.
Yolda çoğu dökülür, vazgeçer, farklı vadilerdeki bunlar nefsin farklı halleri veya gölge yönler olarak yorumlanabilir, kaybolur. Sona kalan 30 kuş, Simurg, Farsça'da 30 kuş demektir zaten, aradıkları Simurg'un aslında kendileri olduğunu anlar. Yine benliğin dışarıda değil, içsel bir keşifle bulunduğunu vurgulayan çok güçlü bir arketipsel anlatı.
Bu örnekler gerçekten şunu gösteriyor ki, ister Batı edebiyatı olsun, ister Doğu klasikleri, ister modern psikoloji, ister kadim dini anlatılar, hepsinin işaret ettiği ortak bir tema var.
Kendini bilme yolculuğu ve bu yolculuğun en kritik, belki de en zorlu aşamalarından biri olan o karanlık, kabul edilmeyen yönlerimizle, yani gölgemizle yüzleşmek.
Kesinlikle öyle. Jung'un kendisi de bu yüzleşmeyi bizzat yaşamış ve bunu meşhur Kırmızı Kitabı'nda belgelemiştir adeta. Orada kendi bilinç dışıyla, kendi içindeki figürlerle, kendi gölgeleriyle diyalog kurar, yüzleşir. Bu yüzleşme olmadan, yani kişiliğimizin o karanlıkta kalan, itici bulduğumuz yanlarını, kıskançlıklarımızı, korkularımızı, öfkemizi, içimizdeki o ötekini tanımadan, onunla bir şekilde uzlaşmadan, onu hayatımıza entegre etmeden gerçek bir bütünlüğe, sahici bir dönüşüme ulaşmak pek mümkün görünmüyor.
Yani gölgeyi bastırmak çözüm değil.
Asla. Gölgeyi bastırmak onu yok etmez. Aksine kontrolümüz dışında belki çok daha yıkıcı bir şekilde ortaya çıkmasına neden olabilir. Onu tanımak, anlamak ve enerjisini yapıcı bir yöne kanalize etmek gerekiyor.
Keşfetme ve bütünleşme çabası, yani bu içsel yolculuk hayat boyu süren, inişleri çıkışları olan dinamik bir macera. Carl Jung'un analitik psikolojisi, Kur'an gibi manevi rehberler ya da edebiyat ve sanat eserleri, hepsi bize bu karmaşık arazide yolumuzu bulmamız için farklı perspektifler, farklı haritalar sunuyor. Önemli olan belki de bu haritaları okuyabilmek ve kendi yolculuğumuzda kullanabilmek.
Aynen öyle. Kendimizi anlamak, özellikle de o pek hoşlanmadığımız, görmezden gelmeye çalıştığımız gölge yanlarımızla yüzleşmek cesaret isteyen bir iş, evet. Kolay değil, hatta zaman zaman ürkütücü olabilir. Ama bu yüzleşmenin ödülü büyük, daha bilinçli, daha bütünleşmiş, kendine ve başkalarına karşı daha anlayışlı ve belki de biraz daha bilge bir insan olma potansiyeli. Bu çabaya değer diye düşünüyorum.
O halde dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla veda edelim mi? Şöyle bir soru olabilir. Kendi iç dünyanızdaki hangi gölge figürleriyle henüz tanışmadınız ya da yüzleşmekten belki de biraz çekiniyorsunuz? Bu sorunun cevabı kişisel yolculuğunuzda yeni bir kapı aralayabilir.
Güzel bir soru.
Bu keyifli ve derin sohbet için çok teşekkürler. Bir sonraki sohbetimize kadar kendinize iyi bakın.